Hepinize merhaba arkadaşlar. Neşeli Kanatlar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizin daha önce çok beğendiğiniz bir videoyu ikincisini çekiyorum. O da nedir? Kutu açılış videosu. Aslında ben bu siparişimi birkaç gün önce verdim. Hatta açmış da bulundum. Ama sonradan aklıma geldi, dedim ki neden ben bunu videolaştırmıyorum? Hem kanala içerik olur, hem siz istiyorsunuz ki ürünleri görelim, yakından bakalım, edelim, merak ettikleriniz oluyor. O yüzden bir videoya çevireyim dedim. Hemen lafı uzatmadan şöyle neler almışım size göstermek istiyorum kamerayla birlikte. Aslında bu sefer çok büyük bir siparişim olmadı. Biliyorsunuz soranlar olabilir. Abi dükkan senin değil mi? Sen niye sipariş veriyorsun diyen olabilir. Ben Bursa'da yaşıyorum. Bizim dükkanımız, depomuz Çanakkale'de. Haliyle ben de siparişlerimi gerçekten site üzerinden veriyorum. Ee, şimdi daldarılarla başlayalım istiyorum. Çünkü sizin de çoğu zaman sorduğunuz soru şu. Abi bir pakette kaç tane daldarı var? Bir paketteki daldarların boyutu ne? İşte gramajı ne? Uzunluğu ne diye soruyorsunuz. Mesela beyaz darıyla başlayalım. Bizim beyaz darılarımız gerçekten orijinal ırk, yani Türkiye'de üretilen ve e, çok iyi bir şekilde toplanan, bakımı, üretimi çok iyi olan üst düzey kalitede bir darı. Zaten boylarından görüyorsunuzdur. Neredeyse hiçbir yerde bu kadar kalitede darı bulamazsınız. Bir pakette yaklaşık bu kadar altı yedi tane dal darı oluyor. Yaklaşık yüz elli iki yüz gram aralığında. Kırmızısı, bu da farklı bir tür, farklı bir tür cins, tür darı oluyor. Bunlar bir tık daha ince ve uzun oluyorlar. O yüzden bir pakete bununla beyaza göre daha fazla sığıyor. O yüzden kırmızı da bu şekilde oluyor diyebilirim. Bu şekilde size paketlerde geliyor. Vakumlu paketlerde geliyor bu arada. Siz de e, istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Kırmızı ile beyaz arasında çok çok büyük farklar yok bu arada. İstediğiniz gibi gönül rahatlığıyla her gün bile verebilirsiniz. Bu tamamen sizin kuşunuzun alışmasına bağlı. Şimdi burada birkaç parça oyuncak var. Bunları ben genelde kuşlara asıyorum. Kemiriyorlar. Şuraları kemirebilecekleri ağaçlardan, özellikle fındık ağaçlarından yaptırmaya çalışıyorum, gayret ediyorum. Kemiriyorlar, yiyorlar. Tabii şurada detay olan şey şu. Kuşlarınızın şuralarla çok fazla oynadıktan sonra yiyip yemediğini kontrol edin. Çok çok nadir. Belki bin kuşta bir görülür ama kuşlar bazen stres durumlarında iplik yiyebiliyorlar. Bu perde ipliği de olabilir, sizin çorabınızın ipliği de olabilir, her şey olabilir. Bu durumlarda gözlemleyin ve o tür kuşlarınızı bu tür oyuncaklar vermeyin derim. Kuş kömürü aslında bu da çok soruluyor. Ben tüketmek zorunda mıyım, tüketmeli miyim? Ben zaten kum veriyorum, mineral blok veriyorum, vermesem olur mu diyorsunuz ama bu özel olarak kuşlar için üretilen bir kömür ve genel itibariyle kuşun sindirim sistemini koruyan, kollayan, herhangi bir hastalık öncesi o ilk kapıyı e, karşılayan güvenlik görevlileri diyebiliriz. Ben kum, toprak ve kömürü üçlü bir karışım olarak sürekli kuşlarımın önünde tutuyorum diyebilirim.
Şimdi burada bir Pigstone var. Ee, aslında Pigstone demek e, hem gaga taşı anlamına geliyor hem de bu yolmayı önlemek anlamına geliyor. Kuşlarımız bazen e, e, yolmaya yatkın oluyorlar. Yavrularını ya da eşlerini yolabiliyorlar. Bu tür kalsiyum içerikli ve mineral içerikli gaga taşları kuşlarınızın o eksikliklerini alıp streslerini giderip bu yolma problemlerini ortadan kaldırmanıza işe yarıyor. Zaten piyasada neredeyse en iyi diyebileceğimiz kalsiyum taşlarından biri de bu Carli'nin ürünü diyebilirim. Zaten Almanya'dan özel olarak geliyor, ithal olarak geliyor. Şimdi gaga taşlarından giderken buradan da gidelim. Bu da bizim özel, bize özel okaliptuslu gaga taşı. Ee, ben bunu özel olarak yaptırıyorum. İçerisinde okaliptus tohumları var ki zaten biraz sonra göstereceğim. Bunu da kuşlarınız bayılarak yiyorlar. Özellikle bu taşın kızıştırıcı ve kızgınlaştırıcı, yani erkek ve dişi kuşu üremeye teşvik edici bir pozisyonu ve rolü var. O yüzden e, kontrollü bir şekilde vermeyi unutmayın. E, bu tür sorunlar yaşayan çiftleriniz varsa da bu gaga taşını muhakkak kafeste bulundurun derim. Okaliptus'tan gittik, okaliptus'tan devam edelim. Ben kuşlarıma özellikle e, kış aylarında okaliptusu sürekli kafeslerine bulundurmaya çalışıyorum. Burada hem yaprakları hem tohum, tomurcukları olan bir dal var. Bu da Antalya'dan, Kemer'den özel olarak toplanıyor, paketleniyor ve sizlere kadar geliyor. Bunların hepsini neşeli kanatlar nokta net, Neşeli Kanatlar Pet Market'ten sizler de alabiliyorsunuz. Şimdi dinlenme tünekleri iki tane, özellikle bir küçük bir büyük istedim ki göstermek istiyorum size. Dinlenme tüneği kuşların gün boyunca ince ya da kalın tüneklerde vakit geçirdikten sonra özellikle akşam saatlerinde e, üzerinde bir şeyler yemek istediği, bir şeyler atıştırmak istediği, gagasını gıcırdatmak istediği bir alan. Bazen kuşlarımız böyle düz alanlara ve düz zeminlere de ihtiyaç duyuyorlar. Bunların büyük ve küçük formları var, bir de orta boyları var. Özellikle istediğiniz bir boy varsa bize siparişlerini açıklama kısmına yazarsanız biz de ona göre gönderiyoruz. Bu şekilde civatalı oluyor zaten. Her türlü kafese de uyum sağlayabiliyor dinlenme tünekleri. Şimdi vitamin grubuna geçiyoruz. Benim özellikle e, severek kullandığım <laughs> bir protein var. Ben bunlar normalde beş yüz gramlık büyük bir pakette satılıyor ama benim kuşlarıma çok fazla geliyor beş yüz gram. Ben yavru besleyen kuşlarıma veriyorum bunu. Ve gerçekten tüy çıkarmada, tüylerinin kalitesinde problem olan kuşlarda haftada bir gün verilebilir. Suya katılmıyor. Mamaya ya da sebze meyveye ilave ederseniz çok büyük etkisini görürsünüz. Zaten tamamen hayvansal bir protein oluşuyor ve yüksek miktarda proteinden oluşuyor. Tavsiye ederim. Oh, birazcık hızlı anlattım. İyi ama güzel gidiyor bence. Ya sıkılın istemiyorum. Sıkılmayın. Ee, kanalda kalın. Videoları izleyin. Tabii izlerken beğenmeyi unutmayın. Şu var. Bazen ben hiç söylemiyorum. Hatta hiç huyum değildir. Ama o videoları böyle yüz kişi falan beğeniyor ama hatırlatınca arkadaşlar bir beğenirseniz yani bize destek olmuş oluyorsunuz. Ya da hala unuttuysanız abone olun falan dediğimde daha fazla böyle e, talep geliyor. O yüzden arada bir hatırlatmak lazım bence.
Şimdi buradan mama katkılarına devam edelim. Bu benim yaklaşık iki senedir kullandığım bir mama katkısı. Sınırlı sayıda geldi zaten. Sitede de görebilirsiniz. Bu özel olarak üretiliyor ve dönemsel olarak üretiliyor. Son kullanma tarihi de genelde altı ay civarında oluyor. O yüzden hemen tüketilebilecek bir ürün. Ben bunu haşlanmış yumurtaya, mısıra, sebze meyveye her şeye ekliyorum. Çünkü içerisinde birçok faydalı tahıl, tohum ve bitkilerin özleri var. Ve gerçekten de çok kaliteli ve faydalı bir ürün. Bunu da herkese tavsiye ederim. Şimdi Avisencid, bunu geçen videoda çok kısa anlatmıştım. Burada da sırf anlatmak için kutunun içine koydum. Çünkü özellikle yaz ayları geldiği için kuşlarımızda bit ve pire problemleri görülebilir. Evde beslenen kuşlarda bu problem çok gözükmez ama e, yine de önlem amacıyla kullanmak isterseniz bu ürün tamamen doğal bir ürün. İçerisinde lavanta, çay ağacı, tarçın ve şunun adını hep unutuyorum, o yüzden bakıyorum. Nem diyorlar. Nem ya. <laughs> Onu tam bilmiyorum nasıl bir bitki olduğunu. Ama zaten kokusunun öyle güzel tarçın, lavanta ve işte kekik kokuyor ki bayılacaksınız. Bunu kuşunuzun ensesine bir damla damlatıyorsunuz. Instagram'da da belki bilmeyenleriniz vardır. Yeni bir Instagram adresimiz var. Kürdan Cockatiel diye. Onu da koyarım. Orada bununla alakalı bir video çektim. Gösteriyorum. Kuşun omzunun arkasına iki tane işte kanadının arasına da bir tane damlatıyorsunuz. Bu onu neredeyse üç ay koruyor. Burada bit tozu var. Bu da yine ithal bir ürün, özel bir ürün. E, genelde kanatlar için kullanılıyor. Genelde yuva yapan kanatlar için kullanılıyor. Güvercin türevlerinde daha çok yaygın kullanılıyor. Ama siz de kuşlarınızın kafeslerine, kafes tabanlarına, işte mısır granülü serdiyseniz onun üzerine ya da yuvalığındaki talaşın içerisine serpebilirsiniz. Herhangi sorun yaşamadan kullanabiliyorsunuz. Bu da bizim sitede mevcut. Zaten buradaki her şey bizim sitede mevcut bu arada. Şimdi Intestifit, bunu büyük, uzun uzun anlatmaya ihtiyaç duymayacağım. Sadece bir şey anlatacağım size. Benim on yıldır kullandığım bir marka var. E, Röhnfried. Röhnfried'in Enterobak adında bir probiyotiği vardı. Probiyotiği defalarca anlattım. Faydalı bak-, bakterilerdir, canlı bakterilerdir. Bu faydalı bakteriler kuşların bağırsaklarında, kursaklarında yaşarlar ve, e, onların herhangi bir problem yaşamasını, hastalık yaşamasını engellerler diye. İşte Enterobak normalde beş yüz altı yüz gramlık büyük bir paketti. Ama artık tek bir kuşun kullanabileceği yüz yirmi beş gramlık bir, e, versiyonunu çıkardı Röhnfried ve Türkiye'de de artık satılmaya başladı. Bu sadece adı değişti, Intestivit oldu. İçeriği tamamen aynı. Eğer ki üç dört taneden fazla kuşunuz varsa bu şekilde bir paket almanızı tavsiye ederim. Hem orijinal bandrollü paketini de alırsınız hem de uzun bir süre kullanabilirsiniz. Son olarak yemden bahsetmek istiyorum. Bizim yemimiz bu şekilde geliyor. Bazen merak ediyorsunuz. Bir pakette yaklaşık yedi yüz elli gram oluyor. Aslında tam olarak yedi yüz elli gram oluyor. Ve içeriğinde yüzde kırktan fazla aspur olmasıyla neredeyse piyasadaki en kaliteli yemlerden biri. Çünkü aspur bu tohumların arasındaki en pahalısı, en lüksü ve en kalitelisi. Protein bakımından, içerdiği vitaminler bakımından da en kaliteli, e, aspur. Biz bu yem karışımını aslında açıp da göstermek de isterim.
Ee, aldığımız, yani yaptırdığımız ve toplattığımız yerden, fabrikadan en az üç kere, bakın en az üç kere süzgeçten, yani elekten geçirtiyoruz ki içerisinde bir gram bile toz olmuyor. Bakın yemi aldığınız zaman yemin şu köşelerine bakacaksınız. Yemde toz var mı yok mu çok iyi anlarsınız. Bazen yem paketlerinin burasına kadar buraları komple toz içinde olur. Bu aslında kuşunuz için başta üst solunum enfeksiyonları olmak üzere birçok hastalığın da habercisidir. İşte tozsuz bir yem almaya çalışacaksınız. Bu şekilde parlak olacak yem baktığınızda sizin bile iştahınız çekecek. Ortalama büyüklüklerde olacak taneler ne küçük olacak ne büyük olacak ki bu şekilde de e, o yemin iyi olduğunu anlarsınız ve taze olması gerekiyor. O yüzden güvenilir yerden almanız lazım. Biz dediğim gibi şu an itibariyle biz iki bin yirmi iki Temmuz ayındayız. Pardon, Haziran ayının ortasındayız ve üç bin kişiye yakın kuşuna Neşeli Kanatlar'ın özel yemini kullanıyor. Sizlere de ben kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Çok sık sorulan bir soru var. İşte benim muhabbet kuşum bu yemi yer mi? Benim sultan papağanım yer mi? Cennet papağanım yer mi? Hint bülbülüm yer mi? Hepsi yer. Bütün kanatları olan her kuş bu yemi yer ve gerçekten severek yer. Eğer hiç, hiç kullanmadıysanız bizden herhangi bir sipariş verdiğinizde deyin ki ben açıklama kısmına ben hiç bu yeminizi kullanmadım, bir miktar numune rica ediyorum deyin. Biz size şöyle bir elli gram bir avuç kuşunuzun bir hafta yiyeceği kadar yollayalım. Bir deneyin, görün. Gerçekten çok beğenip zaten siz devam edeceksinizdir. Böyle de bir kolaylık yapmış olayım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. Yorumlarınızı bu ürünler ya da diğer ürünlerle alakalı ya da marketle alakalı sorularınız varsa da yorum kısmına yazmayı unutmayın. Hepsini okuyorum, hepsini cevaplıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.